Öf. Girin. Ah.
Merhaba dünyanın en güzel kızı.
Oo, merhaba tatlı çocuk.
İstanbul'da seni aramadığım pavyon kalmadı.
Boşuna aramışsın, 7 aydır yoktum, dün döndüm Beyrut turnesinden.
Öyle mi?
Özledin mi beni?
Hem de nasıl? Demek Beyrut'taydın. Ne hediye getirdin bakalım bana Beyrut'tan?
Hediye mi? Aa, hediye! Evet, bir hediye getirdim sana, hem öyle bir hediye ki görünce bayılabilirsin.
Yok ya, sahi mi? Ne getirdin söylesene.
Yo, hemen söylersem tadı kaçar. Akşam nasılsa beraberiz. O zaman veririm. Hadi çöz şu arkamı.
Hediyem nerede? Eve geldik işte, ver artık.
Acele etme. Özledin mi beni?
Evet, evet, hem de çok.
Demek özledin ha?
Ha.
Beni öpmeyecek misin?
Tabii, tabii öpeceğim.
Bayılıyorum sana. Yaşın küçük ama tam bir erkeksin.
Evden pek karışmazlar bana, bilirler. Eğer kafam kızarsa çeker giderim.
Bilmez miyim? Hadi gel.
Nereye?
Hediyeni görmek istemiyor musun?
Ha, hediyem, tabii.
Nasıl, beğendin mi?
Neyi?
Bebeği.
Ha. Ama ne güzel şey. Ha? Allah bağışlasın. Bir bebeğin olduğunu bilmiyordum.
Eh, öğrendin işte.
Çok tatlı şey. Anam anam anam, tıpkı sana benziyor. Anam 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 anam.
Biraz da sana.
Neden bana benzesin? Anam anam anam.
Bebekler babalarına da benzerler de ondan.
Canım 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 canım. Hı? Ha? Anlamadım.
Ah, artık anlasan iyi olur. Bu senin çocuğun, yani ikimizin.
<laughs> Daha neler?
Beyrut'a giderken senden hamileydim. Leman'ı orada doğurdum. Ah, adı Leman. Canım benim, bir tane.
Yo, hayır.
Babacığım, 9 aylık bir ayrılıktan sonra nihayet evime dönüyorum. Uçağım salı sabahı 10'da Yeşilköy'de olacak. Beni karşılayın. Hepinizi çok özledim. Sevim. Sevgilim, artık sensiz geçen günlerim sona eriyor. Kavuşacağımız anı nasıl bekliyorum bilemezsin. Sensiz geçirdiğim aylar boyunca tek tesellim ortak anılarımız oldu.
Mahir! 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 Mahir dedim ben!
Buyurun efendim.
Ne bu halin be?
Hiç. <laughs>
Bana bak, Sevim geliyor.
Ha biliyorum, Salı günü saat...
Bu ne bu? Demek sana da yazdı. Sana kızımla her türlü alakanı keseceksin, bu aşk bitecek demedim mi?
Dediniz efendim.
Ben Sevim'i senden uzaklaştırmak için Avrupa'ya gönderdim ulan!
Doğru efendim.
Bana bak! Döndüğü zaman ona sokulursan fena yaparım, anladın mı? Heh!
Tabii, anladım. Yalnız bir şey diyecektim.
Hiçbir şey diyemezsin! Kızımdan uzak duracaksın ve onu unutacaksın! İşte o kadar!
Ya çıldırdın mı sen, buraya nasıl gelirsin, nasıl getirirsin onu buraya?
Ya ne yapacaktım yani?
Dur! Nereye gidiyorsun böyle elini kolunu sallayarak? Dur, gitme! Girme içeri, dinle beni! Bu sevimli ziyaretin başıma büyük bir dert açabilir.
Senin ziyaretlerin benim başıma daha büyük dertler açtı. Yalnız bir kadın bir bebekle nasıl yaşar, düşündün mü hiç bunu?
Öf! Bağırma be, anladık! Sağır değiliz.
Gece yarısı hırsız gibi kaçmakla kurtulacağını mı sandın?
Ben kaçmadım ki! Sadece seni fazla rahatsız etmek istemedim, o kadar.
Rahatsız etmek istememiş. Boş ver palavrayı şimdi. Eğer durumum ona bakmaya müsait olsaydı, merak etme, buraya getirmezdim.
Üzülme.
Sana her ay para veririm. Hadi şimdi al çocuğu git buradan.
Hadi be sen de! Bilirim ben erkekleri. Bol bol vaat. Belki bir iki ay verirsin, sonra eyvallah. Zavallı Şermin kucağında bir bebekle sürünsün dursun. Erol, düşün! Eğer onu almazsan bir cami avlusuna bırakmak zorunda kalacağım.
Ha? Yo, bunu yapamazsın. Yüreğin buna nasıl razı olur?
Ya senin yüreğin?
Sen bana ne bakıyorsun canım?
Ulan bu benim olduğu kadar senin de çocuğun be!
Anladık be, ne bağırıyorsun?
Bana bak, ben yarın Anadolu turnesine çıkıyorum. Herhalde bu çocukla çıkamam turneye. Onu burada bırakıyorum, burada daha iyi bakılır.
Ha? Ne? Olmaz! Dünyada olmaz! Babam beni öldürür, kıtır kıtır keser vallahi!
Onu çocuğu yaparken düşünseydin!
Şermin! Şermin dur bir dakika! Ben bu çocukla ne yaparım, nerelere giderim Şermin? Şermin dur! Ne olur dinle beni, yalvarırım! Bana bunu yapamazsın! Yavrumuzu yalnız bana bırakamazsın! Ne yaparım ben bununla Şermin, düşünsene!
Bırak beni!
Babam!
<laughs>
Ah!
Ay!
Ah! Ah! İnsanın tekrar evine dönmesi ne güzel şey! Burayı öyle özledim ki!
Biz de seni özledik yavrum.
Erol nerede?
Evde olması lazım. Odasında ders çalışıyordu. Erol!
Erol!
Ay ne yapacağım ben şimdi?
Erol!
Ay, bir dakika! Ay Allah patlamadınız ya! Geliyorum baba, bir dakika!
Anneciğim, bunları sana aldım. Bunu da...
Çok güzel yavrum, eksik olma.
Bunlar da sizin babacığım. Bu kravat da sizin, beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Ah! Bunları da Erol'a aldım. Erol!
Sahi nerede bu? Erol!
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 Ya sen nereden çıktın, başıma bela mısın? Ne yapsam bunu, nereye koysam? Aa, şimdi de ağlamaya başladı! Sus, yalvarırım sus, Allah aşkına sus! Heh, tamam, aklıma bir şey geldi. Oldu, müziği açarım, onun sesi kısılır.
Ne yapıyor bu çocuk? Onun aşağı ineceği yok, ben şu hediyeleri götüreyim.
Hadi, hadi kızım.
Erol!
Oğlum kapat şu zırhıyı!
Neden babacım, ne güzel çalıyor. Hem ablamın dönüşünü de kutluyoruz. Öyle değil mi ablacım? Gel devam edelim.
Yeter ulan! Kafam şişti be! Nedir bu gürültü?
Ha? Bir dakika babacım! Sen zahmet etme babacım!
Lan!
Yorulursun babacım, ben gider kapatırım! Babacım yalvarırım!
Ulan çabuk kapat şu zırhı yoksa çıldıracağım! Oh be! Dünya varmış! Beynim uğuldadı yahu!
Ha? Aa, ses yok. Ha, uyumuş. Of be! Madem uyuyacaktın, ne diye bu kadar korkuttun beni?
Gençlik babacığım, Erol daha çocuk. Onun yaşındakiler böyle gürültülü müzikten hoşlanıyorlar. Baba! Mahir ne yapıyor? Gene fabrikanın lojmanında mı kalıyor?
Bana bak! Yeniden başlamayalım. Seni Avrupa'ya o Mahir keratasını unutman için gönderdim. Bir daha onun lafını edersen, seni ilk uçağa koyar gerisin geriye yollarım İsviçre'ye. Bu aşk hikayesi bitecek. Anlaşıldı mı?